Merhaba arkadaşlar. Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi altı Eylül Pazartesi Bursa at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir günün analizlerine bakalım arkadaşlar. İstanbul'a başlayalım arkadaşlar. İstanbul'da birinci altılı yanı yakaladık. Üç misli yakaladık arkadaşlar. İkinci altılı yanımız da dörtte kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuda iki numara Burgazlı geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Burada bir numara yedi numara çıkınca üç misli yakaladık. üç numara Bedri Nurzade geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Kosmik Hit alternatif bankodur. Diğer arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilirdik. bir numara Kosmik Hit geldi. on numara Gülboğa geldi. Bu ayağı kapatmanızı söyledim arkadaşlar. sekiz numara Er, Ertan Gray geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Bu ayağı da kapatmanızı söyledim. Yalnız sekiz numarayı size söyledim arkadaşlar. Önce bankomuzdu. iki numara geldi. Yani at önermedim. Buraya biz bir üç dedik. iki numara Gold Power geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. üç numara geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Son ayakta üç numara Burgaz bankomuzdu. Dileyen arkadaşlarımız alternatif bankomuzdu. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilirdik. üç numara Burgaz geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. En azından boş geçmedik. bin beş yüz T L gibi bir ikramiye kazandırdık. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Adana'ya bir bakalım. Adana'da birinci altılı yani kolay bir şekilde yakaladık. Bir para vermedi arkadaşlar. Utanın ki onu söyleyen memnun olasınız. üç numara Aca Bey geldi. Alternatif bankomuzdu. Önerdik sizlere. üç numara geldi. Sizlere önerdik. sekiz numara Anadolu Edası geldi. Bankomuzdu. altı numara Berk Timur geldi. Sizlere önerdik. on bir numara geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Golden Dollar geldi. Sizlere önerdik. iki sekizlik. Lemis bankomuzdu. Lemis geldi.
altı numara Sovrun geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Deli Vahşi geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Birinci altılı ayağını kolay bir şekilde yakaladık. O da bir para vermedi. İkinci altılı ayağımız da son ayakta yattı. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarın Bursa'ya bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşula dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar ben altılı ganyanın üzerine yorum yapacağım. Üçüncü koşula başlayacağım arkadaşlar. İlk iki koşuya çalışmadım. Direkt ben üçüncü koşula başlayalım arkadaşlar. Saat üç buçukta üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler, bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar bir, altılı ganyanın ilk ayağı, altılı ganyanın ikinci ayağı ve altılı ganyanın son ayağı zordur arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Mümkün mertebe buralara fazla at yazın arkadaşlar. Saat üç buçukta üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler, bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya katım altı numara Bayland King Ali Yıldız'la. Daha sonra sekiz numara Ambargo Onur Atmaca'yla. iki numara Freiburg Johnson Cemal Paso'yla. bir numara King of the Night Eren Kadirler'le. Arküllü olsa Takip Bitay. Daha sonra dokuz numara Kaptan Cem İsmail Dinar'la. on numara Atakan abi Onur Yıldız'la. dört numara Bartu Efe Selim İpek'le. üç numara Kigarel Onur Öztürk'le ve yedi numara Frank Cracker diyeceğim Fırat Arslan'la. Hemen buraya ne yaptım arkadaşlar? on bir numara Viva Zorro'nun hariç bütün atlara yer verdim. Sizlere on at önerdim arkadaşlar.
Saat dörtte dördüncü koşu. Altılı yer ikinci ayağıdır. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim. Bu lig atım sekiz numara Akabe Nevzat Avcı'yla. Daha sonra yedi numara Native Gift Selim İpek'le. beş numara Lanur Kurve Mertcan Çelik'le. altı numara Lady Elmendorf Ali Yıldız'la. Arkadaşlar sekiz, yedi, beş, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız dört numara My Secret Love Tolga Yıldız'la, iki numara Mintea Zülfü Karabulut'la, dokuz numara Kaptan Suat Eren Kadirler'le, dokuz, on dört numara Kaptan Emre ile Eküldür. on bir numara Morning Star Onur Atmaca'yla, on üç numara Prize Girl Cemal Paso'yla ve bir numara Tangül Hanım Cem Altun'la. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Arkadaşlar sekiz, yedi, beş, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört, iki, dokuz, on bir, on üç, biri değerlendirebilirdik arkadaşlar. Hatta bu üç numara Godasima var. Ben gidenlerde size bundan iki evvel önerdim arkadaşlar. Takip atın. Onu da değerlendirin arkadaşlar. Mümkün mertebe buraya kalabalık tutun arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Küçük bir şeyle kupon yapan arkadaşlarımıza dört at önerdi. Saat dört buçukta beşinci koşu. Altılı yer üçüncü ayağıdır. Maiden. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada on bir numara Zafira Mertcan Çelik'le dileyen arkadaşımız direkt bank olarak değerlendirebilir. on bir numara Zafira orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için alternatif bankodur. İki tane rakip önereceğim. Öncelikle bir numara Aktif Warrior Nevzat Avcı'yla Kurtelen Taydır. Ve sonra beş numara Femilion Onur Atmaca'yla. on bir alternatif bankodur. Rakip bir beş.
Saat beşte altıncı koşu. Birinci atlayan dördüncü ayağıdır. Kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada üç numara Pultratlu Muhammed bir Bilginler banko diyeceğim. üç numara bankodur arkadaşlar. Saat beş buçukta yedinci koşu şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atın sekiz numara dokuz Bakırlı Mustafa Çiçek'le. Daha sonra üç numara Royal Uygur Cemal Paso'yla. Arkadaşlar sekiz üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarım da iki atar önereceğim. yedi numara Madam Latmila Tolga Yıldız'la ve iki numara Rage of Victory diyeceğim Nevzat Avcı'yla. üç sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir oynayan arkadaşlarımız iki ile yedi değerlendirebilir. Saat altıda sekizinci koşu. Altılayan son ayağıdır. Şartlı iki. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız veya orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bir numara Arslan Turbu'yu Mustafa Çiçek'le banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankodur. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bir numara Arslan Turbu'nun üzerine kurgu kurabilir. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi üç numara Madamelli Alatin Küründük'le. Daha sonra iki numara Onur Lefe Cem Altun'la. sekiz numara Budaklı Halil Kaplan'la. yedi numara Beş Kazalı Onur Öztürk'le. on iki numara Aydan Kız Fırat Arslan'la. dört numara Yarisa Nurettin Şen'le. altı numara Tatlıçağ Eren Kadirler'le. altı, on dört, on yedi, on sekiz ekürüdür arkadaşlar. Ve son olarak on üç numara Tavus Kuşu diyeceğim Masum Demirbaş'la. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutulaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.